Herkese yepyeni bir Roblox videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun var. Onu oynuyoruz Roblox'ta. Oyunun adını bilmiyorum. Şeyde söyleyeceğim. Videonun sonunda size oyunun adını göstereceğim. Böyle eşyalar kaldırarak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Satalım bunu. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir hemen dükkana bakalım. Dükkanda neler var? Ay burada değil. Böyle güçleniyoruz. Buradan dükkan diyelim. Yükseltelim bunu. Ha, paramız yok değil mi? Bu ne? Ha. Benim bir tane yumurta açmam lazım en dandikten. Çünkü daha ona yeni başladık. Roblox'a değil bu arada. En dandiği hangisi? En dandik yumurta istiyorum ben şu anda. Sonra kupa kapatırız. Şimdi aynen bak. Ondan şey değilmiş, sandıkmış. Böyle bir sandık açalım. Ne çıkacak? Bir tane daha açamıyormuşuz. Şimdi bunu değiştireceğiz eşyalardan. Bunun için Robux. Çüş o ne kadar Robux? Hayatta ben buna şey yapmam. Kalem daha çok geliştiriyor bizi. Kaç lira? Şu adam yüzünden göremiyorum ki. Ha, bayağı paraymış ya. Yalnız kaldı böyle. Böyle kaldı.
Reset. Böyle kaldık. Hayır. Yok, açmayacağım. Tamam. Daha böyle kaldık. Neyse oyundan çıkalım. Ama oyunun adını da göstermiş olalım. Muscle Simulator diye bir oyun. Satalım. Şöyle güçlendirelim kendimizi. Aa bak. Yine mi para yok? Tamam ya, bu kadar para yeterli herhalde. 300 lira istiyor yani şey için. Tamam. Burada hep yanlış yerlere basıyor ya oyun. Ya her şey için de bu Robux istiyor ya oyun. Satalım. Satalım. Sonra şu sandıktan yeniden açacağım. Bir de pet nereden alınıyor? Onlara da bir bakalım. Ha, dövüş falan da var. Tamam. Oyunda dövüş falan da varmış. Böyle ama saldıramıyoruz şu anda, koruma içindeyiz. Petleri de buradan açıyormuşuz. Tamam, öğrendim. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Satalım şöyle. 500 coins aldık. Hemen gidip bir tane şey alalım. Nasıl döverim? Bir tane pet açalım. Nasıl? Pet mi? Ha, çüş, pet 750 liraymış. Hadi. Tamam, bak 750 coins oldu.
Açalım bir tane. Aa, nadir çıktı ben de. Nadir. Bu nadir en nadiri. Tam bunu yasaklayalım. Hepsini yasaklayıp da bunu açabilir miyim? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Bak böyle olursa bak falan da olur ha. Mesela buradan bunu açacaksın. Bunları böyle işaretliyorsun, açıyorsun. En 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 nadirini alıyorsun. Böyle bak varsa güzel olur ha. Vallahi çok güzel olur. Böyle bir bak varsa Roblox'ta bu oyunu düzeltmeliler. Öyle bir bak varsa. Şu anda tavşanın sayesinde de 7 artı alıyorum kasları güçlendirirken. Satalım. Bayağı bir paramız oldu. Gidip şuradan yumurta alalım. Açalım şundan. Şimdi o bug'ı denemeye çalışacağım. Olur belki. Şimdi onları yasakladım. Aa bak öyle olmuyormuş ya. Keşke öyle olsaydı güzel olurdu. Hani? Aa, keşke yasaklamasaymışız. Yasakladık ya şey oldu. Aç bir tane. Epic geldi bir tane. En nadirini almışız. En nadirini almışız. Tamam. Hepsini sil dediğimde sil demeyeceğim. Dur. En iyi tak dediğimde otomatik kendisi en güzellerini takıyor galiba petlerden. Şu 100 liralık şeyden bir alalım. Sandıktan açalım. Ne çıktı? Gerçekten kağıt mı ya? Man, ya bu ne ya? Kağıt mı gerçekten şey yapacağız? Kağıt ne kadar veriyor? Ya kağıt demeyelim, belki 200 <laughs> falan şey veriyordur. Bu 9 artı, bu 5 artı. Tamam, kağıt daha çok veriyormuş. Kağıt valla daha çok veriyormuş şeyin sayesinde. Petlerin sayesinde de.
Ebrar olmaz. Olmaz Ebrar, sonra oynarım. Geçen kusura bakmayın, kardeşim geldi ama kusura bakmayın. Yine aynısı geldi. Neyse. Arkadaşlar bu video biraz şey oldu. Kusura bakmayın yani. Bir dakika ben geliyorum hemen. Kapımı kapatayım. Arkadaşlar hiç hiç kusura bakmayın. Normalde böyle şey olmaz ama kardeşim girdi. Ben onunla biraz, biraz oynayacaktım sonra Roblox'ta beraber. O yüzden kusura bakmayın. Askorabal derken bu ne oluyor? Bu kaç artı veriyormuş? Artı 63. Pet sayesinde de 65 veriyor. Pardon, sonsuz güç istemiyor. Niye satmadı? Bak. Şimdi yükseltmelerden şöyle alalım. Bu oyunu bölüm bölüm çekeceğim. Arkada şarkı var, inşallah telif falan yemeyiz ya. Onu şey yapabiliyorsak bir kapatayım ben şarkıyı. Tamam. Ses ve boş ver bunu. Popüler derken. Gençler şu mouse'un sesini bir dinler misiniz? Şu mouse'un sesi beni benden alıyor ya. Anladım, mouse'u o kadar kullanmışım ki mouse'un şeyi delinmiş. Ay mouse altının şeyi delinmiş. Sert bastırıyorum biraz ben mouse'u. Çünkü. Ne yapar? Hadi her şey için Robux istiyorlar. O çüş. O neydi?
Gelip bundan açalım. İnşallah yine aynısı çıkmaz. Hadi güzel bir şey ya, yine aynısı çıktı. Olsun, açalım yeniden. 35K parayla. Ya hep aynısı çıkıyor. Şunu verme bana. Bak bunu verme bana, istemiyorum bunu. Aha. Screwball. O kaç veriyor? Şimdi bakalım. Eşyalardan bu 77 veriyor. Bu 63 veriyor. Yükseltelim bunları. En çok bunu yükselteceğim. Bayağı işime yarayacak çünkü bu şimdilik. Şimdilik işime yarayacak. Oha, güçlendirdik. 2 dakikada büyük olduk. Ben artık bir topum. <laughs> Ben artık bir top oldum. Toptan görünmüyorum hatta bile. Baksanıza. 7000'e kadar çok zor ilerliyorsun. Ben bunu bayağı güçlü şey yapayım şimdi. Neyse ya. Heh, eşyalar. Ben bunu birazcık bayağı bir güçlendireyim çünkü bu şimdilik benim işime bayağı yarayacak. Çünkü baksanıza ya, şey oluyor. 2 saat şey yapamıyorum. Tamam, bunu alabiliriz. Para yetmiyor şimdi. 10 milyon dolar. Ya sırf bu oyun var ya, kazıklayıcı. Sırf şuranın içinden geçmek için Korsan Adası, korsan yazıyor şurada. Görebilirseniz. Şu çıksa korsan yazıyor. Galiba Korsan Adası, sırf Korsan Adası'na gitmek için bakın kaç Robux istiyor. 1 milyon Robux istiyor. 1 milyon Robux. Abicim 1 milyon Robux ne ya? Hayatta benim o kadar Robux'um olsa hayatta vermem ben bu oyuna. Hayatta. O normal bir oyun normalde Roblox'la eğlenmek için olur. Böyle Robux'u yemek için olmaz ki.
Mouse sesini size yeniden dinleteyim mi? Var ya, beni benden alıyor. Satalım. Şimdi güçlendirelim yeniden. Bunu. Oyun dolandırıyor lan bizi yemin ediyorum. Şimdi bu neymiş? Kanka hadi gidelim yoksa. Tamam sen yine ben yine. Kavga yok. Kavga yok. Hangisi? 75K. Abi benim o kadar param yok. Bak görüyorsun 75K param yok şu anda. Bilseydim parayı harcamazdım. 75K yapalım paramızı. 71 75K 76 yapalım yani 81 oldu. 83.466 liramız var şu anda. Galiba öyle. Yanlış da okumuş olabilirim sayı. Ben incecik çubuk gibiyim. Çubuk gibi. Aynı incecik çubuk gibiyim ya. Abi bu oyunu kim yapmışsa şöyle incecik yapmış ya. Çok ince yapmış. Kafam benim boyumdan daha büyük. Şuna baksana, kağıt gibi kalmışım ortada. Açalım şundan. Monkey çıktı. Şimdi evcil hayvanlardan en iyilerini takalım. Ay şuna baksana. Saat ışınlanalım da şurada çabuk gelin.
Ben de artık yeniden bir tane açayım ya. Şunlardan. Açalım. Hadi be, şansımıza güzel bir şey. Ya yine aynısı çıktı. Ben ne çıksın istiyorum biliyor musun? Bunları eleyemiyorum çünkü. Şu %1 şanslık çıksın istiyorum ya. Ay hep bu çıkıyor ya, hep hep. Bu da olabilir, bu da, bu da. Şu üçünden birisi çıksın istiyorum sadece. Hadi ya. Aha, onlardan çıktı. Sandalye, tamam. Sandalye kaç artı veriyor bize? Satalım şöyle. Eşyalar. Allıklardan. Bu ben bunu özelleştirdiğim için şöyle takalım elimize. Uf, 2 dakikada bizi güçlendirdi. Oğlum o ne mi bir şey yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, bay bay. Seviliyorsunuz. Hadi bay bay arkadaşlar. Hemen şuradan kaydımızı kapatalım.